Arkadaşlar, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde 6. gün tamamlamıştık ve orada kalmıştık. Şimdi 7. günün başlangıcıyla 3. bölüme başlıyoruz. Ve 3. Günün, 3. bölümümüzün ve aynı zamanda 7. günün gazete manşetine bakalım. Grestin kontrol noktasında bir saldırı daha diyor. İntihar bombacısı güvenliğin arasından rahatça geçmiş. Grestin kulübü dansçıları ölü bulundu. Hatırlıyorsanız dünkü bölümde, yani önceki bölümde, yani önceki günde, dün dediğim önceki gün anlamında dedim. Bizim geçmesi izin verdiğimiz bir kişi tam şu noktaya gelip kendini patlatmıştı, canlı bombaymış. Ve bu olaydan dolayı gördüğünüz gibi yeni bir rapor geldi. Arama sistemi eklenmiş kabine. Evet. Kolechia teröristlerden şüpheleniyor diyor. <clears throat> Şöyle diyeceğiz. Şöyle yapacağız ve evet. Seni bir arayalım bakalım. Tarayıcıya bakalım lütfen. Oba. İki resim aldık bakalım. Hey Allah'ım, tipe bak. Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi diğer belgelerini kontrol edelim senin. Şuradaydı. Dur bakayım ne demiş bu ilk geldiğinde. Ziyaret 60 gün demiş. Doğru. Şimdi önce bir tipine bakalım. Cinsiyet uyuşuyor. İsim uyuştu. Şu tarihlere bakalım. Bu da uyuşuyor. Bu da uyuştu. Son kez şuna bakalım. Bu da uyuştu. Bunda bir sıkıntı yok ya. Bu geçer herhalde. Bunda gördüğüm kadarıyla bir sıkıntı yok şimdilik. Hadi geç bakalım, geç. <clears throat> Evet, bir sıkıntı yok ama seni ne yapacağız biliyor musun? Aramaya sokacağız. Seni bir arayalım bakalım. Bakalım sende bir şey var mı? Yok. Bir sıkıntı yok gibi. Hadi geç bakalım. Erkek misin kadın mı diyorum, neden sordun diyor. Lan oha. Erkekmiş lan bu galiba. Ben mi yanlış görüyorum? Doğru değil mi? Bir yanlışlık görmedim ben. Evet, bir sıkıntı yok gibi ama Koleçyalı olduğun için seni arayacağız da bir dakika. Ha. Seni aramak zorundayız ablacığım. Aha. Bak.
O kadar belli oluyor mu diyor. İşte bu kadar belli oluyor. Dışarı. Neyi yakaladık? Allah, bunda bir sıkıntı yok gibi. Neredeydi? Obristan, biz Koleçyalıları arıyoruz, tamam. Sen geçiyorsun herhalde. Hadi bakalım. <clears throat> Seni bir arayacağız bakalım, üstüne ne var ne yok. Demin birini yakaladık zaten. Aha. Bunda da bir şey çıktı. <clears throat> Benim de fikrim yok al. Bak 10 kredi teklif ediyor. Adam rüşvet veremezsin kardeş. Evet, bir sıkıntı yok gibi. Evet, yabancıların giriş izni diyor. Bu çalışmaya gelmiyor. Ziyaret zaten. Herhalde geçiyorsun. Al bakalım. Ve 9. kişiye geldi sıra. Kolechia ziyaret. Biz fazla irdelemeden seni bir arayalım da.
Oha. Aga bu nedir ya? Emanetle dolaşıyorsun resmen. Nasıl görebildim ya? Acaba nasıl görebildim? Bu da ne? Hadi güle güle kardeş. Evet, akşam 6'dan sonraki adaylardan ödeme alınmaz diyor. Gördüğünüz gibi elimizde ne kalmış? 15 dolar. Onu da ısınma için harcayalım. Ay, evet, evin içi soğuk gördüğünüz gibi. Herkes üşüyor. Ve uyuyarak 7. gün tamamlayalım. Koleçyalıların temel dosyalarına problem var diyor. <clears throat> 30 Kasım 1982. Evet, Koleçyalardan resmi bir şikayet geldi. Bugün bir diplomat zirve toplantısı için geçiş yapacak. Koleçyalara uygulanan standart arama prosedürü kaldırıldı diyor. Diplomatların geçiş için yalnızca pasaport ve diplomatik yetki yeterlidir. Canım geçin kural kitabına göz atın diyor. Şöyle yapalım. Evet. Evet, diplomatik mesele diyor, doğru. <clears throat> Ne diyor, diplomatlar yetkili olmalı. Bu herhalde tamam, bir sıkıntı yok gibi görüyorum. Al bakalım, inşallah yoktur. Ve belgenin süresi dolmuş. Neden bahsettiğimi söyleyeyim sana kısaca. Hemen anlayacaksın. Ah, bundan bahsediyorum işte. Hadi bakalım.
Boşuna işgal etme burayı. Ya yine mi sen arkadaş ya? He yine ben. İşte sevinmedim. Obristan diyorsun. Pasaport vermişsin. Dur bakalım. Aha. Giriş bileti getirmiş. Vay vay vay. Şimdi bakacağız. Şimdi göreceğiz seni bakalım. Giriş izni var. Harbiden her şey var gibi gözüküyor ya. Bu sefer giriyorsun galiba sen dayı. Al bakalım. Ya en iyisi benim. Aynen aynen. Bu ne la? Aha para verdi la. Aha giriş izni eksikmiş. Lan dayı var ya. Neyse biraz para verdi bari. Evet buraya taşınacakmış. Hemen bir kontrol yapalım. He bundan yoktu onda, pardon ya. Onunki değişikti. Ha, neyse gitti bak. <laughs> Buraya taşınacağım diyor. Herhangi bir şey göremedim ama. Hadi geç bakalım geç. Bu arada evet uyarı almışız, iyi. Aha. Ve son uyarı. Geçersiz yaşanan şehir mi? Bu ne ya? Hey Allah'ım ya. Nasıl ameliyatmış ya? Al bakalım. <clears throat> Hemen seni bir tutuklayalım. <laughs> Neler oluyor? Neler oluyor hayatta? Hadi güle güle.
Şurada bir metelimiz var, iyi ya. Ver bakalım dayı. Amacın ne? Kocamla yaşamaya mı geldim? Dayı sen iyi misin ya? Ya kadın mısınız erkek mi? Pasaportta doğru yazıyor. Bakalım öyle. Öyle mi? Dayı sen kimi yiyorsun ya? Gözünü seveyim, kimi yiyorsun? Al bakalım, git kocanla yaşa hadi. Ve yakaladık. Süresi dolmuş. Vallahi orası beni ilgilendirmez, hata yapılmış diyorsun da. Hadi güle güle. Vallahi bunda bir sıkıntı göremedim ya. Hadi bu geçsin bari. Ve isimler uyuşmuyor. Bakalım değiştirmiş misin? Evet, veri uyuştu. O zaman onaylıyor muyuz yani? Ha, bunu da. Ve 8. günde tamamladık. Oğlun hasta ve ilaca ihtiyacı var. Kabin güncellendi. Tab tuşuyla damga barı açılır diyor.
Evet, elimizde 0 dolar, hiç para kalmamış. Kira ve yiyeceğe tüm gelirimiz gitmiş durumda. Isınma masrafımızı karşılayamıyoruz. İlaç alamıyoruz ve kabinimizi güncelleyemiyoruz. Şu anda 8. günün sonunda. Ailemizin durumu da bu şekilde. Uyuyalım ve 9. güne geçelim. Üst düzey Kolechia diplomatı Arstotzka casusu çıktı. Şu anda kayıp, öldüğü düşünülüyor diyor. Dün geçirmiştik birisini. Vay canına. Evet, 1 Aralık 1982'ye geldik. Bu da nedir ya? Bu da duruyor. Bilgi Bakanlığı'ndan bir ajan deşifre oldu. Kabul Bakanlığı olayla ilgili yardımcı olacağını söz verdi. Bugünün sonlarına doğru muhtemel bir ziyarete hazır ol diyor. Yani bugünün sonunda bir ziyaret olabilir diyor. Aha. Ne? Hayır. Vay. Olur dayı. Gözaltına aldığımız kişiler için ek gelir elde edecekmişiz. Bu Arstotzkalı başka bir şey gerekiyor mu? Kimlik kartı var. Evet, herhangi bir sıkıntı yok gibi. Bu neymiş? Geçersiz yaşanan şehir. Şehire bakmadık ya. Ziyaret diyor. 2 ay diyor. Ama burada 3 ay diyor. Tamam, 3 ay yani. Ama ben bir işaretleyeyim yine de. Şurası ya. Heh. Aynen.
Vallahi bir sıkıntı yok gibi. Al bakalım. Fazla zaman yok, bunları saklamasın. Bugün onları güvende tut. Bir sahtekar tarafından takip ediliyorum. Bilgi Bakanlığı'ndan geliyormuş gibi davranıyor ama yalan söylüyor. Eğer belge tarafından verirsin. Karıştırma sakın. Allah Allah. Bir dakika. Şunu önce verdi. Şunu sonra verdi. Bunları açamıyoruz mu ya? Ne varmış bunlarda? Senin pasaport nerede abi? Ya versene buradaysa abi. Republia. Giriş izni. Ve yakaladık. İşte bundan bahsediyorum. Al sana. Evraklar lütfen. Bir sene diyor çalışacağım diyor. Kadın mı ya? Nasıl bir kadın böyle? Ne bir sıkıntı yok gibi ya. Buna bir sıkıntı görmedim ama. Evet biraz seri olalım da. <clears throat> Abo, bunu mu alacaksın? İnşallah odur. Bir deste para aldık ya.
Ve uyuşmadı. Aha. Gözaltı. Allah, sahtecilik var aga, kusura bakma. Gel bakalım kardeş. Vallahi bunda bir sıkıntı görmedim. Bunu geçirtelim. Hadi hadi. Evet, bir şey var. Ne diyorsun lan? Neymiş o? Ne diyorsun oğlum, ne var ait? Allah, iyi misin sen ya? Ne istiyorsun sen, bunu mu? Parayı mı istiyorsun? Bu neymiş? Şunu mu istiyorsun yoksa? Aha. Ne diyor, hemen oku. Mesajı geriyle Arstotzka dolaşmacılarına zehirlediği büyük bir ülke. Savaş bu hükümeti aç gözlü ve paranoyak yaptı. Bunu kendini görebilirsin. Arstotzka'yı bu durumdan kurtarmak için bize yardım et. Aga ne diyorsunuz ya? Hey Allah'ım ya, başımıza iş aldık ha. Nedir bunlar böyle? Illuminati mi takıldı peşimize, ne oldu? Evet, bunda bir sıkıntı yok gibi. Arkadaşı geçirtelim. Neymiş? Geçersiz kilo mu? Allah Allah. Şüpheli kaçakçı geçirildi. Bunda son uyarı, ceza yok neyse ki. Allah. Ne oluyor lan? Aha, Kolechia için. Oba. Canlı bomba çıktı adam ya. Vay anasını.
Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Oğlan hasta ve ilaca ihtiyacı var. Kabin güncellendi. Tab tuşuyla damga barı açılır diyor. Evet. Kabini güncelleyecek halimiz yok. Oğla ilaç diyoruz. Ve bu bölümü burada noktalıyoruz. 9. günü tamamladık. Sonraki bölümde 10. günden başlayacağız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.